Kalbimdeki tatlı nazar sensin bugünümün yazı. Bakışların öyle güzel, can katıyor bu canıma. Bakışların öyle tatlı, can katıyor bu canıma. Menzilden muradımsın, sen benim tek yavsımsın. Sevincimsin, mutluluksun, sana öyle bağlandım ki. Gavsın benim, gavsın benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın kimse bizi, budur inan tek dileğim. Gavsın benim, gavsın benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın kimse bizi, budur inan tek dileğim. Bir yürürsen menzil yürür, çiçek açar peşin sıra. Bir yürürsen menzil yürür, çiçek yürür peşin sıra. Nazarların öyle güzel, aşk atıyor bu aşkıma. Nazarların öyle tatlı, aşk atıyor bu aşkıma. Külliyeden muradımsın, sen benim tek gavsımsın. Sevincimsin, mutluluksun, sana öyle bağlandım ki. Gavsın benim, gavsın benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın kimse bizi, budur inan tek dileğim. Gavsın benim, gavsın benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın kimse bizi, budur inan tek dileğim. Sen benim ümidimsin, dileğim göz bebeğimsin. Kurban olam seni yaratana, seni çok özel yaratmış. Sen benim ümidimsin, dileğim Göz bebeğimsin. Kurban olam seni yaradana, seni çok özel yapmış. Bu külyeden muradımsın, sen benim tek gavsımsın, sevincimsin, mutluluksun. Sana öyle bağlandım ki gavsım benim, gavsım benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın kimse bizi, budur inan tek dileğim. Gavsım benim, gavsım benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın kimse beni gavs-ı nizamdan, budur inan tek dileğim.